Evet, deprem bölgesindeki ilk sabahım. Herkese günaydın. Yardım gelen sular dışarıda kalmış. Hepsi buz, buz tutmuş. Ağaçlar çok soğuktan kırağı tutmuş. İnanılmaz derece yardım gelmiş. Battaniye falan, yiyecek, gıda. Gördüklerim başka. Her yer çok soğuk olduğu için suyu açık koyuyorlar. Suyu açık koydukları için de buradan akıyor. İster istemez her yer buz oluyor. Arabayı çalıştırdım ben soğukta aküsü bitmesin diye. Yaşam koşulları böyle. Burada birkaç tane insan var. Bizimkiler şu küçük kulübede yaşıyor. Şurada Hakkı Hoca'nın filan evi var. Yani burası gerçekten çok soğuk. Yaşam koşulları inanılmaz derece soğuk. Tuvalet biraz zor olsa da yavaş yavaş halloluyor. Yani bilmiyorum. Allah beterinden korusun diyoruz. Burası bizim camiydi. Camide falan herhangi bir hasar gözükmüyor. İçini görmedim. Eksi 14-15 şu an herhalde zannımca. Belki daha fazla da olabilir. Şimdilik böyle bakalım.